Bazen içimizde öyle bir ağırlık hissederiz ki sanki doğuştan bize ait değilmiş gibi. Peki bu hissettiğin sadece senin bireysel hikayen mi yoksa çok daha derin, kolektif bir kaynaktan geliyor olabilir mi? Elbette ki her birimizin bireysel, kendine özgü travmaları vardır. Yaşanmış acılar, kişisel kayıplar, geçmişimizdeki izler. Bunlar Jung'un da bahsettiği gibi kişisel bilinç dışımızın bir parçasıdır. Kendi deneyimlerimizle şekillenen, bastırdığımız anılar ve duygular. Ancak Jung, bireysel bilinç dışının ötesinde tüm insanlığın paylaştığı kolektif bilinç dışından da bahseder. Bu, atalarımızdan, geçmiş nesillerimizden miras aldığımız evrensel imgelerin ve deneyimlerin deposudur. İşte kolektif travma da tam bu noktada devreye girer. Savaşlar, göçler, doğal afetler, toplumların yaşadığı bu yıkıcı olayların izleri nesilden nesile bu kolektif bilinç dışı aracılığıyla aktarılabilir. Yani hissettiğin bir kaygı, bir korku belki de sadece senin değil, atalarından sana ulaşan bir miras olabilir. Jung'a göre bu arketipsel kalıplar ve kolektif miras rüyalarımızda, mitlerde, hatta günlük tepkilerimizde kendisini gösterir. Peki sen Jung'un bu derin görüşüne katılıyor musun? Yorumlarda düşüncelerini paylaş, bu konuyu birlikte yorumlayalım.